Ya şimdi o, Hohhot'taki son gecemizdeyiz. Bir meydan, e, meydanda bu Qingdao Beer, Qingdao Pijiu, Qingdao biralarının e, yeni bir lansmanı var. Aa, Qingdao burada yine kuzeyde bir şehir. Daha önce Almanların e, yaşamış olduğu, böyle Almanlar tabii orada bira fabrikasını vesaire kurmuşlar. Çok enteresan bir şehir. Deniz kenarında çok huzur, çok güzel böyle eski biraz daha tabii Alman tarzı evler vesaire falan da var. Çok enteresan insanlar tabii orada su yerine böyle birayı falan içiyorlar. Hatta böyle işten çıktığınızda evinize giderken sokakta bira satan yerler var. Böyle fıçı bira gibi normal işte yanında şey var böyle torba var. O torbaya böyle fıçıdan bira dolduruyorlar. Elinizde torba, evinizde gidiyorsunuz birayla. Neyse. Um, Qingdao Beer tabii kuzey e, bölgeler biraz bira içici oldukça, güneye indikçe, bu tabii benim gözlemim, çok emin değilim. E, güneye indikçe biraz daha tradisyonel bunların işte pirinç a, içkisi dediğimiz baijiu, a, o daha fazla. Gerçi baijiu her tarafta içiliyor da böyle kuzeye çıktıkça sanki biraz daha işte Beijing, Qingdao, Harbin bu taraflarda böyle baijiu bira daha fazla. Neyse, Qingdao Beer burada şey yapmış, e, lansman yapıyor. İki hafta boyunca böyle sokak meydanda e, konserler veriyor. Birasını tanıtıyor. İşte etrafta böyle minik şeyler, kiosklar kurmuşlar. Değişik değişik biralar satıyorlar.
OK，然后接下来时间又到 了我们这一场的演出时间了啊！
Valla çoluk çocuk, gençlisi, yaşlısı hep beraber oturuyoruz.
接下来特别好听，对，OK，好，我们先做一下我们自我介绍吧。
Ufak tefek yemek atıştırmalıklar alınıyor. Biranızı alıyorsunuz.
我 们一直两两场之后一时忘了自我介绍了，对。
Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Yani um, bunca senedir gerçekten Çin'den e, Türkiye'ye götürmek istediğin ne diye soran olsa bu e,
大家好，我们是花海乐队小分队啊，这个可以这么说，我们是花海乐 队啊，呃，非常开心可以
那接下来介绍一下我们的成 员吧。
rahatlığı, bu
成员
首
güvenliği, bu
，OK，
先有请我们的队长
emniyeti, bu rahatsız olmama durumunu,
对，我们的队长。
志勇老师来 solo 一段，好不好？
insanların birbirini rahatsız etmemesini, um, ya safety, bu çok önemli.
掌声都起来了，来 吧 来吧。
Yani böyle e, çok güvenli
对，我们的队长，我们的键盘手勇哥啊，对，
这也是我们的队长，
hissediyorsunuz.
没错，
Güve- hissetmek değil, güvendesiniz.
还有我们的吉他手小宁。
对，我们吉 他手新生 代啊，非常可以 说是呼市里面<laughs> 还可以的吉他，
Yani gecenin yarısı kendi başınıza gezebilirsiniz, kadın başınıza, çocuk çocuk gezebilirler.
年轻 态很优 秀的
Yani belki daha önce
非常可以的吉他手
吉他手。
söylemişimdir.
啊，对，
然后大家好，我是歌手小倩。
Çin'deki bu olaya gerçekten hayranım.
对，我是歌手星星啊，然 后这个这位是我们呼市的老炮，我们的辉哥，我们鼓手，
Yani otuz senedir kendimi kötü hissettiğim, güvenliksiz hissettiğim, emniyetsiz hissettiğim, rahatsız hissettiğim
爆裂，爆裂鼓手。
看看 人家多大气，来了一段solo。
asla hiçbir durum olmadı. Neyse biz geldik ekipçe buraya.
呃，回头我们得 可以搞一个这种<laughs> 乐器乐器的自我介绍啊。
Aa, sokak lezzetleri. Tabii sokak lezzetleri şöyle bir hızlıca gösteririm.
那 同时呢，也温馨提示，有需要联系我们乐队演出的朋友，可以来到我们舞台的侧台联系我们的导 演就可以了。
Aa, enteresan şeyler tabii, börtü böcekler vesaire falan, işte tavuk bacakları, ayakları, ördek kafaları.
没错，那接下来的一首非常欢快的一首歌曲 啊，我们大家 都听过，而 且 这首歌当年 被列为广场舞的一首歌，叫做来自痛仰乐队的 一首，叫做《再见 杰克》。
Bunun yanında tabii güzel şeyler de var, o kadar da değil. Artı güzel de değişik değişik şeyler var, konserler var, değişik değişik müzikler var, eğlenceli.
对，也会唱，也 会也会跳。
Biraz çeker gösteririm size.
如谢谢。没有承诺，却不能抓得更紧。没有你，我世界一下个不停。我付出一生的时间，想要忘记你，但是回忆，回忆，回忆，从我心里跳出来，直到你，你们会唱吗？特别的爱，
给特别的你。
我的寂寞逃不过你的眼睛，特别的爱，你让我越来越不相信。写上美得散落与悲。总有种什么蜕变，梦想有日达成，找到身边梦想的世界，终可见。奉上这生每段得散落与悲。他总是只留下电话号码，从不肯让我送他回家。听说你也曾经爱上过他，曾经也同样无法自拔。
你说你学不会假装潇洒，却叫我别太早忘记他，把过去全说成一段神话，然后笑彼此一样的傻。我们沉默在舞台，却被他全部抹杀，也能他也相信永远得不到回答。到底他怎么想？应该继续猜测吗？还是说好就拜拜？找一个穿越时间的方法，让心情好好的放个假。全世界。
只是不愿意失去你的消息，别小心动住，我总记得在哪里。不管来不及，一起来，也要好着你。直到发现你的皱纹有了白雪的痕迹。
In the Far East, there is a mysterious force that has gone through thousands of years of
给各位在夜色中送上音乐，有请。
好吗？我们后面的朋友们大点声，一起造起来，好不好？等一会儿我们那个会有互动的环节，我们麦克风递到我们下面哪一位我们好朋友面前，我们一定要大。